Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet. Diyor ki Hazreti Muaz radıyallahu anh, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bana 10 şey tavsiye buyurdu. 10 kelime, 10 söz, 10 hüküm. Buradaki kelime hüküm, bilgi, marifet anlamında. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşma. Öldürülsen ve ateşte yakılsan bile. Ana babana muhalefet etme. Eğer onlar sana ehlini ve malını terk etmeni söyleseler, emretseler bile. Herhangi bir farz namazı terk etme. Sakın terk etme. Müteammiden, bilerek, isteyerek, kasten. Zira her kim bir farz namazı bilerek, taammüden terk ederse, fakat beri'et minhu zimmetullah. Allah Teala'nın zimmeti ondan beri olur. Yani Allah Teala'nın korumasından, zimmetinden, muhafazasından, muhabbetinden, rızasından mahrum kalır. Kesinlikle içki içme. Zira içki her büyük günahın, her çirkinliğin, her masiyetin başıdır. Ve iyyâke vel masiyete, sakın günah işleme. Zira Allah Teala'nın hışımı, gazabı günah ile günah işleyenin üzerine iner. Sen sen ol, savaşın kızıştığı zaman kaçma. İsterse etrafındaki herkes ölüyor olsun, öldürülmüş olsun. Savaşın kızıştığı zaman sakın düşmanın önünden kaçma. İnsanlara ölüm isabet ettiği zaman ve ente fihim, sen de aralarında iken olduğun yerde kal. Kazandığının fazlasından iyaline, ehl-i iyaline, ailene, çoluk çocuğuna infak et, harca. Asanı, bastonunu onların üzerinden kaldırma. Onların terbiyesi için, onları terbiye etmek maksadıyla ve onları Allah Teala'nın azabıyla korkut. İmam Ahmed rahimehullah nakletmiş. Bu rivayetin arkadaşlar kaynaklarda farklı versiyonları var. Bunlardan birisinde şöyle bir önemli farklılığa rastlıyoruz. Bize fotoğrafı tam veren bir farklılık bu. Esasen hadisler üzerinde dururken konuyla ilgili bütün rivayetleri mümkün olduğunca bir arada düşünmek, değerlendirmek lazım ki hadiste ne anlatılıyor, hadisin çizdiği fotoğraf nedir, bunu tam olarak anlayabilelim. Mamer bin Raşid'in rivayetine göre tabiundan birisi diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e adamın birisi Evsini ya Resulallah dedi. Ya Resulallah bana bir vasiyette, tavsiyede bulunun dedi. O işte Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Efendimiz de ona la tüşrik billahi şey'en ve in hurrikte ev nussifte buyurdu. Ateşe atılsan da, ateşte yakılsan da, parça parça bölünsen de Allah'a şirk koşma dedi.
Tabi rivayetin lafızlarında bir takım farklılıklar da görüyoruz. Gale, o adam dedi ki zidni ya Resulallah. Daha fazla bir tavsiyede bulunun bana ya Resulallah dedi. O zaman Efendimiz ana babasına iyilik etmesini emir buyurdu. Berre valideyke ve la terfa indehuma savtek. Ana babana iyilik et ve onların yanında sakın sesini yükseltme. Ve in emerake en tehruce min dünyak. Onlar sana dünyandan çıkmanı emretseler bile, yani kendine kurduğun dünya, ailen, malın, ticaretin vesairen, bunu terk edip çıkmanı emretseler bile, fehruc lehuma, onlar için bunu yap, o dünyayı terk et. O adam gene kâle zidni ya Resulallah, daha fazla bir tavsiyede bulunun, daha başka tavsiyede bulunun ya Resulallah dedi. Efendimiz la teşrab el hamra buyurdu. İçki içme. Fe inneha miftahu kulli şerrin. Çünkü o her kötülüğün anahtarıdır. Kâle zidni ya Resulallah. Daha fazla tavsiyede bulunun ya Resulallah. Böyle bir hazine bulmuş da elini ona daldırmış, daha fazla daha fazla almak isteyen bir adamın arzusu, isteği gibi hep daha fazlasını istiyor. O zaman Efendimiz eddib ehleke, aileni tedip et, terbiye et ve enfik aleyhim min tavlik, ve onlara kazancının fazlasından harca. Ve la terfa anhum asak, bastonunu, asanı onların üstünden kaldırma. Ve ahifhum fi zatillah, burada da fi zatillah ziyadesi geldi. Allah Teala'nın zatı, azabı, gazabı, öfkesi konusunda onları korkut. Ma'mer bu rivayeti nakleden Abdurrezzak Es-San'ani'nin hocası Ma'mer bin Raşid, bu hadisi eserinde nakleden kişi tabiundan, buradaki bastonunu onların üzerinden kaldırma ifadesinden kastın bazı alimlere göre onlara dilinle öğüt vermekten, onlara dilinle nasihat vermekten vazgeçme olduğunu söylemiş. Evet, hadisin izahına gelince burada kafa karıştıracak gibi duran bir takım hususlar var. Onların üzerinde durmamız lazım. Buradaki baştan söyledik, 10 kelimeden kasıt 10 hükümdür. Ma'mer bin Raşid'in rivayetine göre Muaz bin Cebel radıyallahu anh talepte bulunuyor. Bana bir tavsiyede bulunun diyor. Daha önce de görmüştük. Sahabe hep bir şey yapayım da o beni kurtarsın cennete gideyim gayretiyle hareket ediyor. Burada da böyle bir şey var. Ya Resulallah bana bir tavsiyede bulunun, ben onu yapayım ve cennete gideyim gibi bir maksat var. Öğreneyim, amel edeyim, başkalarına da öğreteyim.
Hayrı öğrenmek ve yaymak, tamim etmek. Evet, Efendimiz bunların başında şirki hemen zikretti. Çünkü Allah Teala'nın affetmediği tek günah malum şirk. Her türlü kötülüğün, pisliğin kaynağı, hükmü pisliğin kaynağı şirk. Zahiren temiz olsa bile insanın içini, kalbini, batınını kirleten en büyük günah. Ondan sonra öldürülsen ve ateşe atılsan bile Allah'a şirk koşma. Böyle bir ilavede bulundu Efendimiz. Alimler diyorlar ki öldürülsen ve ateşe atılsan bile ifadesi en mükemmel, en evla davranışı gösteriyor Efendimiz. Yani imanın en mükemmeli odur ki birisi seni ateşe atmakla, ateşte yakmakla tehdit etse, öldürmekle, seni dilim dilim doğramakla tehdit etse Allah'a şirk koşma. Peki bu her ahvalde, her halükarda, her şart altında uyulması, riayet edilmesi gereken bir farziyet ifade eder mi? Hayır, ifade etmez. Ulemamız bu mesele üzerinde dururken demişler ki, eğer kişinin ölümü ümmeti Muhammed'e zarar verecek bir ölüm değilse, yani yeri doldurulamayacak bir alimse mesela kişi veya bir büyük komutansa, bir devlet reisi ise ve öldüğünde ümmeti Muhammed'in umuru zarara uğrayacaksa, aksayacaksa, o zaman bu kimsenin kalbi imanla dopdolu olduğu halde o söylenen şeyi yapması ruhsattır. Bu ruhsattan istifade etmelidir. Çünkü arkasında ümmeti Muhammed'in maslahatı vardır. Nitekim Nahl suresinin 106. ayeti kerimesinde bu meseleyle ilgili olarak buyurulur ki, yani kalbi imanla dopdolu, mutmain bir şekilde olduğu halde küfre icbar edilen bir kimse müstesna, her kim imandan sonra Allah Teala'yı inkar eder ve göğsünü küfre açarsa, işte onların üzerine Allah'tan şiddetli bir azap, gazap ve onlar için cehennemde de pek büyük bir azap vardır. Dolayısıyla kişinin kalbi imanla dopdolu bir halde olduğu halde küfür sözünü söylemesi, zahiren, lisanen söylemesi, işte o söylediğimiz bir maslahata, şer'i bir maslahata mebni ise caizdir. Hatta bir kimse ümmetin maslahatına mebni olmasa bile canını kurtarmak için kalbinde en küçük bir şüphe olmaması şartıyla küfür sözünü söyleyebilir. Bununla ilgili de malum hadiseler var. Hadiste geçen bir diğer husus, وَلَا تَعُقَّنَّ وَالِدَيْكَ, ana babana asla muhalefet etme. Valideyke diye tesniye geldi burada ikil olarak. Ana babanın ikisi veya birisi. Fakat burada öyle bir durum var ki onlar sana aileni terk etmeni, malını, mülkünü terk etmeni, kurduğun dünyayı bırakıp terk etmeni emretseler bile bunu yap buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Burada sanki böyle mutlak bir itaat var gibi, Allah'a itaat gibi, ana babaya mutlak bir itaat var gibi görünüyor. Bir kere bunun ölçülerini koyalım. Bildiğiniz gibi her mutlak ifade takyit kabul eder, her umum ifade tahsis kabul eder. Buradaki bu mutlak ifadelerin de takyidi var. Bir kere gene Aleyhisselatü Vesselam la ta'ate li beşerin fi masiyetillah buyurmuş. Ev la ta'ate li mahlukin fi masiyetillah. İmam Ahmed bin Hanbel her iki şeyi de naklediyor, varyantı. Yani Allah Teala'ya masiyeti emreden bir mahluka itaat yoktur. Kim olursa olsun, ister ana baba olsun, ister devlet başkanı olsun, ister alim olsun, kim olursa olsun, hiç kimsenin otoritesi insanı Allah Teala'ya masiyet işlemeye yönlendiremez, böyle bir şeyi meşru kılamaz. Söylese bile, emretse bile yapılmaz. Peki kişinin ana babası, özellikle günümüzde çok görüyoruz bu hususu. Ana babası özellikle gelin kaynana geçimsizliği konusunda çok rastlanıyor buna. Kişinin hanımıyla annesi geçinemiyor. Acaba bu hadise esas alarak kişi hanımını boşayacak mı? Böyle bir şey mi çıkıyor ortaya? Hayır, böyle bir şey çıkmıyor. Efendimiz burada teknik tabiriyle mübalağalı bir anlatım yapıyor. Ana babana o derece itaat et ki ta bu noktaya kadar. Burada mübalağalı bir anlatım var. Yoksa ana baba meşru bir zemin üzerinde yürüyen mutlu bir evlilik konusunda anne hele özellikle de kıskançlıktan, cehaletten, başka bir husustan geliniyle bir geçimsizlik yaşıyorsa, oğlum boşa bunu, defet gitsin gibi bir telkinle ailesini, eşini boşaması meşru değil. Burada ana babaya itaatin önemi dikkatimize sunulmaya çalışıyor. Yani ta seni şuradan götürüp atsalar bile sesini çıkarma der gibi mübalağalı bir anlatım var. Burada da tabii insan için vazgeçemeyeceği şeyler Efendimiz tarafından dile getirilmiş. Yani bir ticaretin var, bir tezgah kurmuşsun, bir iş yeri kurmuşsun. Annem babam bu iş yerini kapat dese bile onlara itaat et demek. Yani onlara son noktaya kadar itaat et. Yoksa hakiki anlamda o dükkanını kapat, fabrikanı kapat, anan baban seni ne istiyorsa, nasıl istiyorsa onu o şekilde yap demek değil tabii. Onların gönlünü hoş tut, onlara muhalefet etme, mümkün olduğunca onların rızasını al demektir. Bir üçüncü emir hadis-i şerifte geldi. وَلَا تَتْرُكَنَّ صَلَاةً مَكْتُوبَةً. Asla ve asla hiçbir farz namazı terk etme. Tabi burada da gene bir mutlak ifade var. Bunu gene başka hadisler takyit etmiş, kayıt altına almış. Efendimizin gene sahih bir rivayeti, sahih bir hadisi.
Kalem üç kişiden kaldırılmıştır. Üç kişi sorumlu değildir. Küçük kişi büyüyene kadar, bülûğ çağına erene kadar insan sorumlu değildir. Uyuyan kişi uyuduğu süre içerisinde işlediği bir günah sebebiyle sorumlu değildir uyanana kadar. Ve bayılan kişi, aklı başından giden kişi, aklını geçici bir süre, akli dengesini kaybeden kişi normal haline dönünceye kadar işlediği günahlardan sorumlu değildir. Dolayısıyla bir kişi unutarak veya uykudayken bir namazı terk etse veya bir baygınlık sebebiyle veya bir akli dengesindeki bir arıza sebebiyle bir veya birkaç namazını terk etse, kılmasa o kişi sorumlu değildir. O hal kendisinden geçtiği zaman, uyandığı zaman veya iyileştiği zaman namazını kaza edecek. Buradaki mutlak ifade de gene hadis tarafından takyit edilmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir kere daha söylemiş olalım. Ayetleri ve hadisleri okurken, metinlerini okurken, aa burada böyle aykırı bir durum var, bu Kur'an'a aykırı, bu ayet, bu hadis filan gibi böyle hemen ilk anda aklımıza geliveren hüküm çıkarma tuzaklarına düşmeyelim. Meseleyi usul zeminine götürelim. Usul zemininde bunun bir izahı olduğunu unutmayalım. Bu çok sık başımıza gelen bir şey. Ben dün yurt dışındaydım. Orada da kanaat önderi durumundaki birisiyle gene buna benzer bir mesele konuştuk. Bir hadis geçti. Bu hadisin Kur'an'a aykırı olduğunu söyledi. Ben de ona dedim ki usulü fıkıh bilseydim böyle söylemezdim. Usulü fıkıh çünkü bunun izahının, beyanının, şerhinin yegane zeminidir. Böyle zahiri görüntülere bakarak hemen ayetlerle ayetler, ayetlerle hadisler arasında çatışma var. Dolayısıyla bu Kur'an'a aykırıdır. Bu tür hükümlere sapmak çok kolaydır ve bu günümüzde çok yaygın yapılıyor. Bundan uzak durmak lazım. Önce bir usulü fıkıh öğrenelim. Usulü fıkha götürelim. Çözemiyorsa o zaman usulü fıkha götürmeden problem üretmek tabiri caizse meşru değil. Dolayısıyla burada sakın ola ki bir farz namazı terk etme, bilerek terk etme. Fakat beri'et minhu zimmetullah. Kim bir farz namazı bilerek terk ederse Allah'ın zimmetinden uzak olur. Korumasından, muhafazasından, rahmetinden uzak olur. İbn-i Şihab-ı Zühri, Said bin Müseyyep, Ömer bin Abdülaziz, Ebu Hanife, Davud Ez-Zahiri ve benzeri alimler. Allah hepsine rahmet eylesin. Bunlar namazı bilerek terk eden kimse öldürülmez demişler. Fakat hapsedilir, Kendisine nasihat edilir. Ne zaman ki namaz kılmayı kabul ederse o zaman çıkarılır demişler. Tabi burada Allah'ın zimmetinden beri olur ifadesi umum bir ifade. Buradaki zimmetten beri olmak nedir? Allah'ın merhametinden, rahmetinden uzak olmak nedir? Bunun bir dünyevi, bir uhrevi boyutu var. Dünyada bu kimse işte bu birinci grup alimlere göre tazir cezasına çarptırılır, dövülür ve hapsedilir. Bu Allah'ın rahmetinden, zimmetinden, korumasından uzak olmak demektir. Ahirette de Allah Teala'nın zimmetinden uzaktır. Çünkü namazı bilerek terk etmenin günahı o kimseden sorulur. Ahirette sorguda ilk hesabını vereceğimiz şey namazdır. Evet, içki içme, sakın içki içme buyurdu Efendimiz. Buradaki içki hamr malum ve burada nekire olarak gelmiş. Gerçi bir sonraki rivayette marife gelmiş ama bunu biz hamr ifadesinden aklı örten bütün içkilere teşmil edebiliriz. Hamr biliyorsunuz Arapçada şarap için kullanılır münhasıran. Şarap içme demekten kasıt sarhoş edici şeyleri içme. Çünkü o her türlü kötülüğün başıdır. Şarap yahut daha genelde içki, aklı örten, aklı gideren şeyler diye bunu daha da genelleştirebiliriz. Çünkü hamr aklı örten şey demek. Hımar, Arapların başlarını örttükleri örtüye hımar deniyor. Başı örttüğü için. Aklı örten şeye de el-hamr deniyor. Dolayısıyla bunu bütün sarhoş edici, iradeyi giderici her şeye teşmil edebiliriz. İnsan akli dengesini, muvazenesini kaybettiği zaman ondan her türlü kötülük sadır olur. Bu bedihiyattandır. Dolayısıyla insanın iradesini elinden çıkaran içki onu her türlü kötülük işlemeye hazır hale getiriyor. Her türlü ifsada hazır hale getiriyor. Sağlıklı düşünme melekesini kaybedince ibadetlerini terk ediyor. Evet, içki her türlü kötülüğün başıdır. Re'sü kulli masiyetin. Esasında akıl tutmak anlamında akaleden geliyor, tutmak. Akıl da insanı kötülüklerden tutan meleke demektir. Yani fıtri olarak her insanda onu kötülük işlemekten men eden, tutan bir meleke var. İşte o akıldır. İnsan içki vesaire şeyleri kullanmak suretiyle aklını devreden çıkarıyor. Dolayısıyla kendisine bir özgürlük alanı açılıyor tırnak içinde. Akıl o özgürlük alanını kısıtlayan bir şeydir. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakındırdığı bir diğer husus, düşmanla çarpışmanın şiddetlendiği bir anda geri kaçmak. Sakın bunu yapma diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Düşmandan burada da böyle bir mutlak ifade var. Bunun da mutlaka takyidi var. Bunun takyidi aynı zamanda ulemamızın Kur'an'da nesh var mı yok mu tartışmasına delil olarak gösterdiği Enfal suresinin 65-66. ayetleridir. 65. Ayette Allah Teala şöyle buyurdu. Ey Nebi, ey Peygamber, müminleri kıtale teşvik et, savaşa teşvik et. Eğer sizden sabreden 20 kişi olursa 200 kişiye galip gelir. Eğer sizden 100 kişi olursa küfredenlerden, kafirlerden 1000 kişiye galip gelir. 100 kişi 1000 kişiye, 20 kişi 200 kişiye, yani 1'e 10. بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. O küfredenler akledemeyen, anlayamayan, anlayışı olmayan insanlardır. Hemen 66. ayet-i kerime geldi. İşte şimdi Allah hükmü size hafifletti ve sizde bir zayıflık olduğunu bildi. Bir evvelki ayette gelen hüküm hemen bir sonraki ayette kaldırıldı. Onun yerine nasıl bir hüküm geldi? Sizden eğer sabreden 100 kişi olursa 200 kişiye, 1000 kişi olursa 2000 kişiye. Yani o 1'e 10'luk miktar 1'e 2'ye indi. 100 kişi olursa 200 kişiye, 1000 kişi olursa 2000 kişiye galip gelir. Evet, bir evvelki ayetin hükmü hemen bir ayet sonra kaldırıldı. 1'e 10 hükmü 1'e 2'ye indirildi. Dolayısıyla Kur'an'da nesh var mı yok mu, Allah'ın sözlerinde, kelimelerinde tebdil olmaz gibi gerekçelerle bu tartışmada Kur'an'da nesh yoktur diyenler bunu açıklayamıyorlar, izah edemiyorlar. Gerçi Hanefiler mefhum-u muhalefetle amel etmezler ama bu ayetin mefhum-u muhalifinden anlaşılıyor ki demek ki 100 kişiye 200 kişi değil de 100 kişiye 1000 kişi olsa mesela burada düşman karşısından geri çekilmek caizdir. Ama 1'e 2 şeklinde bu nispette bir kuvvet söz konusuysa böyle bir durumda düşman önünden çekilmek, geri çekilmek caiz değildir. Ve in heleken nas, bu savaş esnasında insanlar öldürülse bile geri çekilme. İşte bu da gene en evla olana teşviktir. Yani çevrendeki herkes öldürülse bile sen diren, geri çekilme demektir ki en evla, en efdal davranışa sevktir ve mübalağalı bir anlatımdır. Eğer insanlara ölüm isabet ederse ve sen de aralarındaysan fetbut, sabit ol. Bunu alimlerimiz bulaşıcı hastalıkların çıktığı bir ortamda bulunuyorsan olduğun yerde kal şeklinde anlaşılması gerektiğini söylemişler. Öyle anlamışlar. Bunda da birkaç tane fayda saymışlar. Bunlardan birincisi, bulunduğun yerde bir salgın hastalık çıkarsa eğer insanlara yardımcı ol, onları bırakıp o halde kaçma.
Canını kurtarmanın derdine düşme. Onlarla beraber ol ve onlara yardımcı ol. Birincisi bu. İkincisi karantina. Bu hastalığı başka yerlere de bulaştırma. Böyle bir şeye vesile olma. Olduğun yerde kal. Ve enfik alâ iyâlike min tavlik. Kazancının fazlasından ehl-i iyaline harca. Demek ki kazancının tamamını ehl-i iyaline harcamayacak bir adam. Kazancının bir kısmını harcayacak. Öbür kısmıyla ne yapacak? Tasarrufta bulunacak. Bankaya yatıracak. 10 sene, 20 sene sonra belki oradan çoluk çocuğu, torunları istifade etsin diye değil. İnfak edecek. Biriktirmeyecek, infak edecek. Zira Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne buyurmuş? Sadaka malı eksiltmez. Bir adam sadaka verirse, infakta bulunursa malı eksilmez, artar. Efendimiz öyle buyurmuş, öyledir. Bir adam cebindeki 10 liranın 5 lirasını tasadduk etse cebinde 5 lira kalır. Matematik hesap bunu söyler. Efendimiz de ne buyurur? Sadaka malı eksiltmez. Sadaka malı artırır, bereketlendirir. Siz onu verirsiniz 5 lira, size başka yerden öyle şeyler gelir ki fark edemezsiniz. Siz eğer takva üzere yaşarsanız size hiç ummadığınız yerden sizi rızıklandırır diyor Talak suresi ayet-i kerime. Eğer Allah'tan ittika ederseniz Allah sizi hiç ummadığınız yerden rızıklandırır. O zaman demek ki bu son zamanlarda, özellikle son yarım asır içerisinde ümmeti Muhammed'de müthiş bir dünyevileşme var. Hep materyalist hesaplar yapıyoruz. Dışarıdan bakarak, zahire göre ekonomik teoriler çerçevesinde düşünüyoruz. Öyle bakıyoruz, öyle hesap yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim de bizi paçamızdan tutup hakikate doğru çekiyor. Yanlış yapıyorsunuz diyor. Siz Allah'tan korkarsanız, ittika ederseniz, infak ederseniz, Allah bu malı size veren Allah bir sebeple verdi. Eğer ondan ittika ederseniz başka başka sebepler yaratır ve size başka başka sebeplerle sizi zengin eder. Ama siz cimri davranır, cimrilik eder, zahir üzerinden hesaplar yapmaya devam ederseniz Allah Teala'nın azabına, gazabına uğrar, rahmetinden mahrum kalırsınız. Cimrilik edersiniz, Allah cimrileri sevmez. Demek ki aile fertlerine, çoluk çocuğuna, ehl-i iyaline malının fazlasından harcama yap. Onları tamamen malının bütün hepsini infak edip aileni, çoluk çocuğunu kimseye muhtaç bırakma. Bu da doğru bir şey değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun şahsında bize Kur'an-ı Kerim ne diyor? Elindekini büsbütün saçıp savurma, elini de boynuna bağlama. İkisinin ortasında bir yol takip et.
Hem infak et, tasadduk et, hem de aile efradını da düşün, ehli iyalini de düşün. Her şeyini saçıp savurup da onları muhannete muhtaç etme. Ve la terfa anhum asake edeben. Asanı onlardan kaldırma edeben. Onları tedip etmek için, terbiye etmek için. Buradaki asadan kastın bazı alimler tarafından dil olduğunu söyledi Mamer bin Raşid bazı alimlerden naklen. Evet, ulema böyle demiş. Yani onların kafasından sopayı eksik etme anlamında değil bu. Onların üzerinde dur, daimi bir surette onların terbiyesiyle meşgul ol. Onların her haliyle meşgul ol. Onları bir kere nasihat edip geri çekilme. Mutlak surette her ahvallerini, her ahvalini onların düzelt, düzenle. Senin yol göstericiliğinde, senin gözetim ve denetiminde yaşasınlar. Demek ki kişinin böyle bir sorumluluğu da var. Yani saldım çayıra Mevlam kayıra demeyeceğiz. Çocuğu gönderiyoruz okula, özel okula gidiyor. Öğretmen de tutuyoruz. Artık ne yapalım? Akşam eve yorgun argın gidiyoruz. Televizyon dizileri var. Şöyle ayaklarımızı uzatalım, bir gazetemizi okuyalım. Ondan sonra açıp bakalım televizyonda ne var ne yok. Ertesi gün sabah tekrar mesaiye gitmemiz lazım. Erken yatalım. Çoluk çocuk ne haldedir? Mahallede neler olur? Okulda ne öğrenir? Arkadaşları kimdir? Hanım nereye gider? İnsan bunlardan da sorulacak. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz çobansınız ve hepiniz maiyetinizdekilerden mesulsünüz. Allah Teala soracak. Sizi çoban yaptım. Hani bu kadın erkek eşitliği meselesi var ya, aslında vallahi kadınlar bu işe biraz düşünmeden taşınmadan atlıyor. Erkeğin vereceği hesap, bir düşünseler bunu, bu kadar insanın kendi sorumluluğu yetmiyor, bir de bu kadar insandan sorumlu, hanımından sorumlu, çoluk çocuğundan sorumlu, onların ahvalinden sorumlu, onlar işlerini ona talik ediyorlar, ona ısmarlıyorlar, yükün altında baba, evin reisi ve bütün bunlardan o sorulacak. Bu aslında çok öykünülecek bir şey değil, acınılacak bir şey. Bu oturup dua edilecek bir şey. Kadınların ve çocukların babaların sapmaması için, babaların tevfik üzere, istikamet üzere bulunması için oturup dua etmesi lazım. Allah korusun bu hayatın dağdağısı içerisinde erkeğin ayakları bir kayarsa, kazancı haram mı helal mi, nereden ne karıştı buna dikkat etmeden taşıyıp eve getirmek zorunda hissederse, kendisi de helak olur, çoluk çocuğunu da helak eder.
Ve ahifhum fillah. Ve en sonunda onları Allah konusunda korkut. Onlara Allah korkusunu aşıla. Öyle bir yetiştir ki onlar her ahvalde, her şart altında Allah'ın kendilerini gördüğünü, gözettiğini ve işin sonunda bir hesap olduğunu unutmadan yaşasınlar. Bunu bir şuur, bir benlik, bir bilinç olarak yerleştirsinler, taşısınlar ve yaşasınlar. Bunun sorumluluğu da babaya ait. Onlara infak edecek, harcamada bulunacak, onları tedip edecek, terbiye edecek, İslam ahkamını iman başta olmak üzere onlara öğretecek, belletecek ve onlardan hiç gözünü, ilgisini esirgemeyecek ve her zaman için onlara Allah korkusunu telkin edecek.